Edremit Belediyesi Altınoluk Şubesi olarak şu anda Kent Meydanı, Cumhuriyet Meydanı'nda ağaç budama çalışmaları yapıyor Park Bahçeli birimleri tarafından. Bir başka ekip de yine kentimizin değişik noktalarındaki bulvarlardaki sulama sistemini otomatiğe dönüştürüldü. Artık elle sulama yerine otomatik sulama sistemine geçildi. Böylelikle hem ekonomik olarak tasarrufta bulunacağız hem de iş gücü olarak tasarrufta bulunmuş olacağız. Bizler kentimizin daha yeşil ve yaşanılır bir şehir olması için bütün birimler olarak gece gündüz arkadaşlarımız çalışmaları yapmaktadır. Budama çalışmaları dönem dönem yapılmakta. Sadece Altınoluk merkez değil, buraya bağlı köylerimiz. Dün Doyran'da çalışmalar yapıldı. Bugün bir bölüm arkadaşlar Avcılar'da çalışıyorlar. Daha sonra Narlı, buna benzer diğer mahallelerimize de ağaç budaması ve çevre düzenlemesi yapılmaktadır.